Selamlar. Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herkesin oynadığı, benim de küçükken babaannemlerde oynadığı bu gladyatör oyununda şov yapacağız. Yani ben böyle inanıyorum.
Ben ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Şimdiden iyi seyirler diliyorum dostlarım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan iyi seyirler. Haydi bakalım. O zaman Spartaküs Tuko'yu oluşturalım. Create New Gladiator. Yeni gladyatör oluşturulsun. Bakalım Spartaküs Tuko. Skin color. Bu ne oğlum? Domuza dönüştük lan. Rengi değil mi bu?
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil.
Tövbe estağfurullah hocam. Deccal mi hocam bu? Tövbe. Baba sana ne olmuş baba?
Baba sana ne olmuş baba?
Ne oğlum şeytan, tövbe tövbe hocam. Bismillah bismillah bismillah. Bu da olmaz. Bu ne oğlum, mor. Çok şekilsiz. İnsansı olalım ya, insan olsun. Spartaküs oğlum ne oldu lan? Bu iyi bu iyi bu iyi. Oğlum saçı niye ten renginde lan? Oo bu ne lan? Goru gibi ha. Yaşlı dayı olsun mu? Yaşlı dayı. Yaşlı dayı stili. Eski, eski bir gladyatör havası. Yok yok yok. Dur bir dakika hocam.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. İnsanların daha mutlu yaşayabileceği, güzel yaşayabileceği farklı bir şey istiyorum. Bunlar hiçbiri değil. İşte bu. Artık
Spartaküs Go, Spartaküs Go. Yes, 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 yes. Yeah. Hmm. Yaşlı bir dayıyla teke tek atacağız. <laughs> Dayı bağırarak öldürdük. Atakır olsun, atakır. Defansa gerek yok kardeş. Şimdi hocam. Weapon Louis. The Village Master, neyse dayı. Bir dakika dur bakalım. Kaç para bunlar? Bende bin beş yüz T L var. Bunlar kaç para? Hocam satılık değil mi ya? Aa, levelimiz yetmiyor. Çok haklısın. Ne kızıyorsun oğlum? Level yetmiyor. Ne kızıyorsun? Gelin arenaya gidelim. Duello, duello atalım. O ne yapıyor lan o? <gasps> Hemen gidelim yanına, sapanı aldı. Acı bize bir göğüslük ver ya. Oğlum bizim paramız hiçbir şey yetmiyor. Biz nasıl bir şey yapacağız yani? Ne istiyorlar benden? Bekle bir dakika, bir daha kapışmaya gidelim. Abi ne kızacaksın lan? Ne kızacaksın? Ne kızıyorsun? Daha duelloya girelim. Hadi yapabiliriz. Uyuma lan. Uyumasana oğlum.
Ne? Ne? Oğlum bizim adam ne kadar ezik. Tamam bu sefer artık ben de yapacağım. Bağırma lan. Birazcık daha yakına. Gel lan gel. Gel buraya gel. Oh. Bir tane. Hayır bir tane daha. Bir tane daha. Tamam hanemize bir galibiyet yazıldı. Şimdi bizim defansa. Oğlum ben buna vermedim lan. Gel armorcu abi. Armorcu abi merhaba. Bu ne oğlum ya? İğrenç bir kafalıkla çıkıyoruz ya. Gelin gidelim düelloya. <laughs> Çatışmanın ortasında osurmak mı? Ne yaklaş? Dalga geçiyorum dalga. Spartaküstuko. Spartaküstuko. Ver bir kılıç ver, keyfim üzerine gelsin. Agility power mı? Nasıl yani? Hocam? Hocam biz... Hocam yanlış mekan mı? Ya bir git lan.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Düelloya gidelim. Dayı bekle bizi dayı. Bu alem kralı biziz. <laughs> Rakibi alay ediyor. Gerçek hasar vurunca adamlar pes ediyor. O arkadaki ne hocam? Yaklaşır mı? <gasps> O. Oo kötü oldu bu. Adamı şimdi aslında niye? Oo bu çok kötü oldu. Hocam. O. Hocam bu bizi yener hocam. Hadi yapabilirsin. Tek kritik. Kritik. Selamünaleyküm abi. Ama daha bunlara gerek yok ya. Ne oldu oğlum buna? Çarpıldı. Babacık ver bir de altımıza bir eşofman. Kolluk ver, kolluk kolluk. Kaç armor? Oğlum çok para var ya alalım. Şunu alalım baba. Bir de bir de apış arasını üşütmesin adam. Kaç para bu? Hocam ver bunu da. Bizi bırak abi. Biz turnuvada var ya hamlarlar kardeşim. Hadi bakalım. Eyvah yap onu yap.
Baba sana ne olmuş baba?
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Sempatuco hocam. Bu bizim özel çarımız olacak. Bak bakalım bunu yenebilecekler mi? Bu sefer ortaya çok manyak bir şey çıkarttık. Sempatiko işi arkadaşlar. Rahat olun. Yani sempatiko sempatiko falan deme hiç kardeşim. Allah. Ne yaptım lan öyle? Gel kardeşim. İlk vuran kazanır. Kılıcı uzun. Do yapma yapma onu. Hesaplarıma göre dur bakayım. Sempatikos'un gücü oğlum. Rahat olun lan. Rahat olun oğlum. Hepiniz boyun eğeceksiniz. Amcaoğlu ne yapıyorsun ya? Kaç level? Dur bakayım. Çözeceğiz çözeceğiz. Kızma bir dakika. Dur kızma. Dur gel bakayım bir daha gel. Seninle bir küçük bir hesap kitap yaptık. Bekle şemale bakar mısın ya? Ver bir dakika ver bize. Ver bir dakika ver ya. Bak hele bak, durdurulabiliyor muyuz bakalım. Gel dayı. Oo. Çok hızlı geliyor lan lavuk. Oo. Ne lan? Tek atabilir ha. Hiç iyi olmadı bu. Uyuyacağız şimdi. Kritik niye vuruyorsun ki? Ve çok kızgınım. Oğlum stamina ne şey olmadı ki? Uyuyalım biz. Yapma yapma dur. Uyuyacağız. Eyvah. Çok çekişmeli. Veriyor. Tamamdır. Kaç para diyordum buna? bin yedi yüz. Yapma bir de yap. Biraz fiyat kırsak olmaz mı ya? Hay Allah kahretmesin. Dur dayı bir ya, kızma hiç. Dur ya da gel gel. Gene ben. Selamünaleyküm dayı. Sen bana ne ver biliyor musun? Eyvah. Bu dört on altı arası verebiliyor. üç dokuz hacı. Buna dört on altı. Para yetiyor mu bizim buna? Yetmiyormuş ki paramız. Niye düşüş şey yaptım ben, tribe girdim. Yetiyormuş gibi. Buna da yetmiyor. Hiçbir şey yetmiyor para. Buna yetiyor mu? Tamam bunu ver. Kılıcımız olsun. Elimizde bir çakı olsun en azından hacı. Dayı iyi hazırlanmamız lazım. Ver bunu da. Hadi eyvallah. İndik bu alamete, gidiyoruz kıyamete. Gel bakalım dayı.
Kaçma gel kapışalım. Turnuvayı kazanırsak bu iş oldu demektir arkadaşlar. Yat aşağı. Ono ölüm ölümüne turnuva. Uyuyacağım çünkü ben biraz. Yat lan. Baba tanınmış baba. Arkadaşlar. Bu dayı var ya, biz çok fena döveriz ha. Öyle hissettim ben. Ya. Of. Of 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 of. Onun staminası çok yüksek. Belli olmaz. Uyuyacağım ben biraz. Hemen ağzımın içine girdi uyuyunca. Ne oldu lan, uyumaya mı geldin? Ah be, riskli denemeydi. Uyu uyu uyu. Hadi yapabilirsin. Yat lan aşağı. Arkadaşlar bu vuruş sizin için. Şaka yaptım, buydu sizin için olan. Veriyor bu. Kaç para ka- Oğlum bu nereden çıktı? Bu var ya içimizden geçer bizim. Hacı tipe bak güzel. Eyvah. Abi özür dilerim öncelikle. Şöyle yapacağız. Of. Ananı ne yaptı oğlum o bize öyle? Kaybettik ya. Paramparça etti bizi. Ama adil değil.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba?
Bu sefer sizler için geri döndüm arkadaşlar. Create New Gladiator. İzleyici Tuko. Oo, ölümün kendisi resmen arkadaşlar. Şu vahşiliğe bakın. İzleyicilerimin saçları genelde beyaz olur. Of, durun size gerçek bir karakter yapacağım arkadaşlar şimdi. Ciddi ciddi durun. Gençsin sakalını yoktur. Şimdi bu çarı arkadaşlar sizin çarınız bu. Bakın görün şimdi vahşeti görün, vahşeti. Bu sizin adamınız arkadaşlar. Bu, bu eller sizin için. Acıması gram yok gram. Stamina. Vahşetin ta kendisi arkadaşlar. Üstü kalsın usta. <laughs> First bullet izleyici to come over. Firestone Yıldız tek attınız. Hmm. İnanılmaz atakır.
Baba sana ne olmuş baba? Kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya böyle? Hayırdır ya kardeşim, tipe bak la. Oğlum siz nesiniz böyle, makine misiniz? Hayırdır lan? Elbella. Burada tek atarsa çıldırır burada. Aa, ok atmadı. Ne oldu lan? Evet. <laughs> İnternet üzerinden oynadım oyunu. Oyun bozuldu. Oo, herkes R yapıyor. Herkes böyle bak, sizi görünce. Herkes böyle. Oğlum önünüzde eğilmek lazım lan. Witcher'sınız yemin ederim. Bak başka hiçbir şey vermedim. Fark ettiniz mi? Bir stamina verdim. Agility. Abi be, yüz gold için kırma birbirimizi. Ay ananı avradını pinti herif. Neyse ver bunu, ver birader. Ayıp olmasın diye size bir üst baş alalım arkadaşlar. Bunu ver. Aa veremiyor, tamam. Kafamıza bir şey takalım. Oğlum ayaklar üşümesin birader, ayaklar. Ayakları bir ayakkabı alalım sizin. Duello'ya girdiğimiz şekle şemale bak. Seyirci tiko. Deccal'e tek attınız ya. Bu ne oğlum? Lan oğlum siz nesiniz böyle? Bu nasıl bir tip lan? Herkesi tek atıyorsunuz. kırk yedi defans, doksan can. Totalde yüz otuz yedi. Buna tek atarsa ben burada yumruğu koyarım bu arada kameraya. Ben çünkü buralarda hiç şansım olmuyordu. İmkansız. Arkadaşlar oyunu bozduk. Oyunun bugünü bulduk. Oğlum bu ne? Gelen geçen iniyor lan. Siz ne biçim bir şeysiniz? İzleyici Tuku'ya bak lan. Aa. Çıldıracağım şimdi. Verdim, buna da verdim. Gene atak. Belt, Arena Champion, John the Butcher. Buna karşı şansınız yok bu arada. Bu bize tek atar bu canla. Yani ben altmış defans tek yedim bundan.
Ama bu kadar basit olmaması lazım.
Yani o kadar uğraştım, hiçbir şey yapamadım. Congratulations diyor. Tek attık la. Bölüm son canavarına. Hocam bu böyle bir şey olmaması gerekiyor. Hey, kendinize gelin. Bana verebileceğin ne var hocam? Gelin gidelim buralardan. Hadi bakalım. Gerçekten keyif almıyorum şu anda. Gerçekten keyif almıyorum ama. Ama hocam herkes de biraz <laughs> saçmalaşmaya başladı oyun oğlum. Nasıl olabilir böyle bir şey, mümkünatı var mı? Tipe baksanız Legolas gibisiniz. Legolas Suko musunuz oğlum siz? Bu ne? Allah Allah. Gelene tek atı, gidene tek atı. Oğlum böyle bir şey olmaması lazım. Bu ne? Allah'ım çıldıracağım şimdi. Oyunun bugünü bulduk. Bravo arkadaşlar. Elinize bok alıyorsunuz ve tüm düşmanlarınızı tek atarak öldürebiliyorsunuz. Tek. Bu arada tek atıyorsunuz yani. İki değil bu arada, tek yani.
Ayıp olmasın diye bir daha hata vereyim. Aha. Büyük turnuvaya katılmadan önce elimizde kaç paramız var? Bunlara egality nasıl yetmiyor? Egality'miz demo sürüm falan diyor. Ya kardeşim ben nerede benim demo olduğunu internette yazıyoruz oynuyoruz ya. Gelin bakalım. Uf. Arkadaşlar oku göğsüne attım, kafasından kan geldi. Yani düşünün yani artık. Oku nasıl atıyorsak oradan buradan giriyor çıkıyor yani. Hocam sana da bir tane vuralım. Adamın göğsü. İkisi de aynı ölümü yaşadı bu arada. Talihsiz bir sonuç kazasında. Hocam bu şekilde bir yere varamayız ama. Video bile çıkmaz yani bu kadar. Lütfen tek yeme olur mu dostum? Sana güveniyorum. Evet. Of Belt Iron Champion The Evil Ninja. Bu ne oğlum böyle? İmkansız. Hocam. Hocam bu ne ya? Bu işin sonu yok arkadaşlar. Bu işin sonu yok. The Call of Battle. Yağmurlu bir hava ha. Yağmur, çamur, kar, kış, kıyamet dinlemek için tek atıyoruz. Bu videoda ne zaman tek atmayı bırakacağız? Ee, bu işin tadı kaçtı yani Rıza Baba gerçekten de. Bir yerden sonra bu videonun ismi tek atmak olsun. Herkese tek atan izleyici. <laughs> Allah'ım yarabbim yarasın Allah. Arkadaşlar büyük turnuvayı kazanırsak ben çıkar giderim. Bak hiçbir şey almadım. Vallahi billahi. Atıyorum kanka. Aa ne oldu lan? Hocam oyun gene bozuldu bak. Ne yaptı o? Bu, buna tek atmazsak ben hiçbir şey bilmiyorum. Kafatasına bir ok darbesiyle tak. Bak bak bir numara bak. Bunun kafa boş çünkü aga. Bu bizi yenecek bence ama. Oha oha oha. Bu ne oğlum bu? Şeye benziyor. Mortal Kombat'ın düşmanına benziyor. Şimdi hocam kafa... Eyvah. Ah, demo versiyonu olduğu için devam edemiyormuşuz ama arkadaşlar olur da bu videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız ben gideyim orijinal versiyonunu da alayım, oradan devam edelim. Abi bu neydi şimdi? Herkese tek attık ya, çıldıracağım ya. Böyle bir şey var mı ya? Sadece atak yaparak herkese yenebiliyorsunuz. Elinize bir tane alın böyle mınçıka mınçıka bir şeyler kardeşim. Sapan mapan alın, indirin rakiplerinizi yani. Bu kadar kolay olmamalı. Neyse kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Yorum atmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.